Bir zamanlar küçük bir kasabada Kayra adında çok akıllı ve çok cesur ve çok güçlü ve çok hızlı ve çok yakışıklı bir çocuk yaşarmış. Bir gün anne ve babası işe giderken onu kurt dayısına götürmüş. Kayra'nın kurt dayısının ormandaki evinde hiç oyuncağı yokmuş. O yüzden kalmak istememiş. Ama kurt dayısı ona küçük bir olta yapmış. Kayra küçük oltasını görünce dayısıyla birlikte balık tutmaya gitmek istemiş. Annesine ve babasına el sallamışlar. Kurt dayısıyla birlikte yürüyerek ormanın içindeki dereye doğru yola çıkmışlar. Ormandan geçerken bol bol böğürtlen toplamışlar. Sonra derenin kıyısına gelmişler. Böğürtlenleri derede yıkamışlar. Oltalarını atmışlar. Böğürtlen yemeye başlamışlar. Balık tutarken kurt dayısı Kayra'ya söğüt dalından bir düdük yapmış. Bir sürü balık da tutmuşlar. En büyük balıkları Kayra tutmuş. Dönüş yolunda tuttukları balıkları birlikte taşımışlar. Akşam kulübeye vardıklarında dayısı ocaktaki ateşi yakmış. O sırada dışarıdan vahşi hayvanların sesleri gelmeye başlamış. Dayısı dışarı çıkmış. Kayra vahşi hayvanlarınkinden daha yüksek bir kurt uluması duymuş. Vahşi hayvanların sesi kesilmiş. Dayısı geri gelmiş. Pişen balıkları yerken dışarıdan daha şiddetli sesler gelmiş. Kayra birazcık korkmuş. Dayısı yine çıkmış. Kayra pencereden dışarı bakmış. O sırada vahşi hayvanların seslerinden daha güçlü bir kurt uluması diğer sesleri bastırmış. Kayra şiddetli sesler çıkaran vahşi hayvanların kaçıştığını pencereden görmüş. Sonra Kayra'nın uykusu gelmiş. Tam o sırada dışarıdan yine şiddetli sesler gelmiş. Kurt dayısı yine dışarı çıkmış ama bu sefer çıkarken kapıyı açık unutmuş. Kapıdan dışarı bakan Kayra ne görsün? Dayısı kapıdaki ışığın altından geçerken boz yeleli, yeşil gözlü kocaman bir kurda dönüşmüş. Kayra da dayısının peşine düşmüş. Kurt dayısı yüksek sesle ulumuş. Şiddetli sesler çıkaran hayvanların hepsini kovalamış. Kayra da dayısına seslenmiş. Kayra'nın da sesi kurt gibi çıkmış.
Sonra Kayra bir su birikintisinde ne görsün? Dayısının kurda dönüştüğü gibi Kayra da ışığın altından geçerken bir yavru kurda dönüşmüş. Kayra yeni kulaklarını, patilerini, kuyruğunu ve kocaman sesini çok sevmiş. Kocaman sesiyle ormanı çınlata çınlata koşturmuş. Ay batana kadar kurt dayısıyla kurt Kayra ormanda oynamışlar. Sonra da kulübeye dönüp uyumuşlar. Ertesi gün annesi ve babası Kayra'yı almaya gelmişler. Kayra kurt dayısından ve ormandaki kulübeden ayrılmak istememiş. Kurt dayısı da Kayra'ya söğüt dalından yaptığı düdüğü ne zaman çalarsa görüşeceklerini söylemiş. Kayra o günden sonra ne zaman yüksek ses duysa Kurt Kayra olduğunu hatırlamış ve seslerden bir daha hiç korkmamış. Ne zaman dayısını görmek istese söğüt dalından düdüğünü çalmış.